Çalıştığı iş yerinde silahlı saldırıya uğradı. 52 yaşındaki Burcu Derin cinayet kurbanı oldu. İki çocuğu olan Burcu Derin, Aydın'ın Nazilli ilçesinde yaşıyordu. Nazilli İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde görev yapan eşi Hüseyin Derin'le boşanma aşamasındaydı. Zanlı kadının çalıştığı yere gitti. Yanında silah vardı. Burcu Derin'e 5 el ateş açtı. Çevredekiler polis ve sağlık ekiplerine ihbarda bulundu. Ağır yaralanan kadın olay yerindeki ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Ancak kurtarılamadı. Kısa süre içinde yakalanan saldırgansa işlemlerinin ardından tutuklandı. Diyarbakır'da da bir kadın silahlı saldırıya uğradı. Nazlı Demir 24 yaşındaydı. Kemal Demir'le boşanma aşamasındaydı. Zanlı fizik tedavi için hastaneye giden kadını takip etti. Dönüşte taksiden inerken yolunu kesti, ateş açtı. Daha sonra kendi yaşamına son verme girişiminde bulundu. Olay sırasında taksi şoförü de yaralandı. 3 kişi hastaneye kaldırıldı. Nazlı Demir ve saldırgan kurtarılamadı. Taksi şoförünün tedavisi sürüyor. Durumu iyi.